Biliyorsunuz savcının iddianamesinde kişilerin herhangi bir maddi menfaat tespit edilememiştir diyor. Ve nitelikli dolandırıcılıkla suçlanıyor. İşte kooperatif mağdurları tabii ki var çünkü kooperatif beklendiği hızla gitmemiş. Bununla ilgili tutukluluk durumu var. Benim görüştüğüm bütün hukukçular kooperatif gecikti diye tutuklanan bir Allah'ın kulu duymadık diyorlar. Şenol Aslanoğlu daha önce bu davadan iki sefer, yani bu konuyla ilgili iki sefer yargılandı basit yargılamayla, basit usulle. 4 Temmuz günü hakim karşısına çıktığında daha önce hangi sorular sorulduysa aynı sorular soruluyor. Aynı cevaplar veriliyor. Tutuklanıyor garip durumu. Yani aynı sorular, aynı cevaplar, daha önce iki sefer beraat, şimdi tutuklama. Şuna geliyorum, bu siyasi bir. Yani Şenol Aslanoğlu, tabii Şenol Aslanoğlu il başkanı olmasaydı diğer kooperatif başkanları nasıl geciktiği için tutuklanmadıysa o da tutuklanmayacaktı.
Konjektürel siyasi.
Kooperatiflerde insanlar hata yapmış olabilir. Ama bu dosyalar tutuklanmayı gerektiren konular, davalar değil. İşte bir yerde bir eksiklik yapılmışsa bilinçli bilinçsiz, bunu ticari yani hukuk dosyası olur, zimmeti olur, adamın malı mülkü vardır, araştırırsın. Yoksa dersin ki bunu zimmet çıkardım sana, bir daha şirket sahibi olamazsın, şunu yapamazsın. Birçok medeni ülkede böyledir yani. Yaparsın, adam bunu tutuklanmadan yargılanır, yargılanmanın sonucunda bir işte cezai durum varsa bunun bedelini öder. Tutuklanmayı gerektiren şey nitelikli dolandırıcılık. Ama nitelikli dolandırıcılığı kişinin maddi menfaat sağladığı tespit edilemediği eklendiği zaman otomatikmen düşmesi tutukluluğun gerekmediğini düşünüyorum. 19 Eylül'de de biz hazırlığımızı yapmaya başladık. Az önce söylemiştim. Orada olup il başkanımıza, Büyükşehir, eski bir önceki dönem Büyükşehir Belediye Başkanımıza, bir önceki dönem genel müdürümüze, bir önceki dönem genel sekreterimize ve birçok daha ismini şu an sayamayacağım bürokrat arkadaşlarımıza, ailelerine, avukatlarına, yakınlarına, örgüte destek olmak için, onların yalnız hissetmemeleri için duruşma salonuna giremesek de duruşma salonunun yanında valiliğin veya jandarmanın veya cezaevi müdürlüğünün uygun göstereceği bir yerde biz onları orada saat kaça kadar olursa olsun yalnız bırakmayacağız.
Kalabalık